Türkiye'de türban sorunu son 25 yıla damgasını vurmuş bir sorundu. Bu sorun uygulamaya dönük bir boyutu da olan ama daha çok kanunların anayasaya aykırılığı gündeme gelmesiyle beraber sorunun kanun düzenlemeleriyle değil, anayasal düzenlemeyle güvence altına alınması gerektiği bir mecraya yönlendiriyor aslında bizi. CHP'nin gündeme getirmesi, bu konuyu tartışmaya açması veya bu konuda bir teklif vereceğini belirtmesi önemli. Çünkü Türkiye'deki başörtüsü krizinin CHP açısından yükümlülüğü bir yapısal durumdur. Yani CHP'nin başörtüsü veya türban karşıtlığı CHP parti disiplini anlamında bir yapısal tutum. Bunu nereden gündeme getiriyoruz? Daha önce bir yasal değişiklik AK Parti döneminde gündeme geldi. Ama bunu Anayasa Mahkemesi'ne 2008 yılında taşıyan CHP'ydi. Bu tarihteki iptal yasasından, iptal kararından sonra aradan birkaç ay geçtikten sonra bunu gündeme getirmesini de konu olan bir kapatma davasıyla karşı karşıya kaldık biz. Yani burada CHP'nin bu konuyla ilgili gerçekten bir niyeti olduğu düşünülüyorsa bunun anayasal güvenceye kavuşturulmasını gündemleştirmesi gerekir. Çünkü bunu anayasal bir kriz, anayasal bir sorun haline getiren ilk adımları atan kendileri oldu. Bu konuyla ilgili yasa değişikliği bir çözüm mü? Çözüm olabilir ama bu Türkiye'deki içtihat bağlamında, Türkiye'deki hukuki değerlendirme anlamında sorunun anayasal olarak çözülebileceği noktasında düğümlenmekte kanaatimce. CHP'nin bu konuyu gündeme getirmesi de eleştirildiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bağlantılı. Çünkü helalleşme gibi bir zorunluluk var. Yani %50 artı 1 dediğimiz bir mesele var. Bu meseleyi bir şekilde helalleşme boyutuyla tartışmaya açmak, gündeme getirmek ve bunu kanun üzerinden tartışmak istemesi de doğal karşılanabilir ve fakat konunun anayasal bir problem olduğu, Anayasa Mahkemesi içtihatlarına yansıdığını görüyoruz. AK Parti'nin bu süreç içerisinde yaptığı attığı adımlar, yani AK Parti bu konuyla ilgili kanuni adımlar attı, kanuni adımların yanında birçok Danıştay'ın birçok konuyla bu konuyla ilgili içtihatları değişti. Örneğin aktif sembol olarak değerlendirmesine rağmen Danıştay daha önceden son kararlarında bir pasif sembol olarak değerlendirmeye başladı. Yine kılık kıyafet yönetmeliğinde yapılan değişiklik, HSK'nın eski ismiyle HSYK'nın türbanla hakimlerin görev yapabileceğine ilişkin karar vermesi, 2017'de türbanla askeri hizmetlerin sunulabileceğine ilişkin yönetmelik değişikliği, memurların özellikle kadınlar açısından söylüyorum, kadınların ne giyeceğine ilişkin bir düzenleme Türkiye'de hiçbir kadın savunucusunu rahatsız etmemişti.
Yani bu konuyla ilgili mesela kadın hakları gündeme geldiğinde türban konusu ayrısı tutulmuştu. Bir yönetmelik maddemiz vardı mesela, hatırlanacağı üzere kadınların ne giyineceğini söylüyordu. Yeni yönetmelik düzenlemesiyle bu bir düzene kavuşturuldu. Ne giyinmeyeceği, kamu görevlisi olan kadınların ne giyemeyeceği düzenlendi. Bu konu türban meselesi birkaç anlamda Türkiye'deki siyasi macerada bir turnusol kağıdı gibidir. Yani kadın hakları savunucuları anlamında, türbana bu konuyla ilgili özgürlük tanıyalım diyen siyasi figürler anlamında da bir turnusol kağıdıdır. Eğer bu sorunda gerçekten samimi ise herkes, bu konuyu CHP kanun olarak değil, bizatihi kendisinin anayasal kriz haline getirdiği türban sorununu bir anayasa değişikliği teklif ederek gündeme getirmesi ve özellikle 10. maddede bir kimsenin giyim ve kuşamı, sadece türban meselesi olarak da değerlendirmeyelim. Yani giyim ve kuşamın kamusal hakların veya insan hak ve özgürlüklerinin kullanılması bağlamında bir engel teşkil etmeyeceği şeklindeki bir düzenlemeye önermesi lazım. Ama biz bakıyoruz ki Özgür Özel'in yaptığı son açıklamada teklifin bugüne kadar devlet memurları kanunun kılık kıyafet kısmına başörtüsünün kamuda serbest olduğu kısmını yazalım ve altına da imza atalım deniyor. Şu anda zaten bu konuyla ilgili yönetmelik düzenlemesi yapıldı. Bunu kanunlaştırmanın bir anlamı var mı? Hayır, çünkü kanunlaştırdığınız şey bir müddet sonra işte bir parlamenter sistem veya bir meclis projeksiyonundaki değişiklikle çok kolay değiştirilebilir. Anayasal değişiklik Türkiye'de ciddi anlamda bir prosedürü olan ve belirli bir nisabın sağlanması gerektiren bir değişiklik ve daha katı bir değişikliktir. Eğer bu konuyla ilgili bir adım atılması isteniyorsa öncelikle CHP'nin bir mevzuat değişikliğine ilişkin önerisini anayasa gündemine taşıması, anayasa değişikliği gündemine taşıması ve kamuoyuna da bu konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürmeyeceğine söz vermesiyle aşılabilir.
Evet. Peki Emin Bey, şimdi siz ne dersiniz? Böyle bir